Bugün burada yüreği onur için, özgürlük için, emek için e, çarpan, bunun için bu güzel etkinliği düzenleyen, bu etkinliğe katkı veren, gelerek yüreğiyle, emeğiyle katkı veren tüm sevgili dostlarıma, yoldaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir yıl önce bir başka şeydi yaşadığımız. Derin bir uykudan uyanır gibiydik. on iki Eylül'ün unuttuğu insanlar belli çelişkilerle, belli çatışmalarla, belli sorunların açığa çıkmasıyla sokaklara inmişlerdi. Otomobiller yok olmuştu sokaktan. Polisler de yoktu öncelikle. Ardından gelen süreçte insanlar meydanlara akın akın gittiler. Bir özgürlük mücadelesiydi olan, bir onur mücadelesiydi. Üstelik Fırat'ın batısından doğan. Bu güzel sesler Fırat'ın doğusundan gelen seslerle buluştu. Bir demokrasi mücadelesi süreci başladı. Fakat yine olumsuz bir şeyle karşılaştık Soma'da. Soma'da çok sayıda yüzlerce işçimizin o kapkara gözlerinden ve tükürüğünden çıkan kömürü yeniden fark ettik. Yeniden buradaki acıları gördük. Yeniden dedik ki sınıf mücadelesi. Yeniden dedik ki taşeronlaşmaya hayır, özelleştirmeye hayır, ticarileştirmeye hayır. Bunun için yola çıktık. Ve dedik ki artık emek mücadelesi ve demek demokrasi mücadelesi birlikte yol almalı. Birlikte yükselmeli sesler. Birlikte yükselmeli bugünkü gibi gözlemlediğimiz praksis. Eylemlilik birlikte olmalı. Üç ağacın sesiyle, üç ağacın çığlığıyla hayata e, yeniden kalkışan, yeniden yaşam diyen insanlar, derelerin sesini duyan insanlar, sokaklarda yaşayan kedilerin ve köpeklerin yaşam hakkını savunan duyarlı, vicdanlı, güzel insanlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi EMEP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Fevzi Ayber'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhaba dostlar. Evet, e, Pablo Neruda, Şili Ozan şöyle demişti. Onlar ölmediler yok. Ateş fitiller gibi dimdik ayakta, barut ortasındalar. Karışmadı bakır tenli çayır çimene o canın hayalleri. Evet, işte o hayallerle parkın açılışında yeniden kardeşlerimizle buluştuk. Mayıs ayı ayların gülüdür. Ama Mayıs ayı aynı zamanda acıların da, acılarımızın da yeniden hatırlandığı bir aydır.
Ve işte karşıda Nurhak'ta dövüşerek toprağa düşen Sinan Cemgil, Kadir Manga, Alparslan Özdoğan kırk üç yıl önce toprağa düşmüşlerdi dövüşerek. Bugünün Gezi direnişçilerine, Gezi direnişçilerinin örnek aldığı yoldaşlarıydı ve bugünü onlar yaşattılar. Ama yarına Soma direnişiyle birlikte öfkesi yükselen Türkiye işçi sınıfı ve emekçilerinin birleşik mücadelesi onların hedef